Merhabalar, dün sizlerle Bilişim Akademisi olarak yaptığımız bir çalışmayı paylaşmıştım. Neydi o? Şu şekilde 100 bindeki illerin vaka sayılarını sıralamıştım. Birinci sırada Samsun vardı, ikinci sırada Sinop vardı mesela. 27 Şubat'la 5 Mart arasındaki bu vaka sayıları, 100 bindeki vaka sayıları. Bir de artışa geçen iller, en çok artış yaşayan iller. Mesela Samsun, Amasya, Edirne, Tokat, Yalova, Gümüşhane, Sinop, Kilis gibi bunlar da en çok artış yaşayan illerdi. Dünkü videomuzdan bu tüm illerinize bakabilirsiniz. Hangisi artmış, hangisi azalmış, hangisi birinci sırada, hangisi sonuncu sırada gibi. Şimdi burada bazı kritik illerden bahsetmiştim size. Mesela Samsun, Amasya, Edirne, Tokat, işte Konya gibi. Niye bunlardan bahsetmiştim? Bunlar hem 100 bindeki vaka sayısına göre üst sıralarda hem de büyük bir artış içinde demiştim. Okullar ve sınavlarla ilgili bu illerden gelecek karar diğer iller için de örnek teşkil edebilir demiştim. Ne yaptık? Bu illeri tek tek araştırdık. Samsun, Amasya, Edirne, Tokat, buralardan karar gelmiş mi diye. Çünkü buradan gelecek kararlar okullar ve sınavlarla ilgili diğer illere de emsal teşkil edecekti. Ne demiştim mesela? Samsun, Amasya, Edirne. Eğer ki buralarda Hıfzı Sıha kurulları toplanıp okullar ve sınavlarla ilgili karar almazsa diğer illerin alması düşük demiştim. Çünkü en kritik düzeydeki iller bunlardı. Buradan iki tane il bu liste illere gönderildikten sonra toplantı yaptı. Bakın bu liste 5 Mart'ta belli oldu ve 5 Mart'ta illere gönderildi. Ondan sonra iller toplandı ve karar verdi. Hangi iller? Buradan Tokat ve Edirne ili karar verdi. Şimdi size iki ilin de kararını okuyacağım. Dikkat edin, Tokat'ta halı saha, yüzme havuzu ve benzeri tesislerle çok yüksek risk grubunda yer alan ilimizde yeni bir karar alıncaya kadar kapalı kalmaya devam edecektir. Kapalı kalan yerler halı saha, yüzme havuzu ve benzeri tesisler, spor tesisleri yani. Aynı zamanda halı saha da var. Buralar kapatılmış Tokat'ta. Kararın hepsine göz attığımızda, 3 maddelik kararın hepsine göz attığımızda herhangi bir okullar ve sınavlarla ilgili karar olmadığını görüyoruz. Yani burada Tokat ilimizde ilkokullar, 8'ler, 12'ler yine okula gitmeye devam edecek. Aynı zamanda da liselerin yüz yüze sınavları yapılmaya devam edilecek. Çünkü gördüğünüz gibi Hıfzı Sıha Kurulu kararı içinde böyle bir karar yok. Edirne'ye bakalım. Yine karar illere gönderildikten sonra toplantı yapılmış bir karar. Dün buradan bahsetmiştim ama karar sitede yoktu. O zaman görmemiştik. Şimdi sitede karar da var. Dikkat edin. Tunç Nehri ve Meriç Nehri kıyıları vesaire vesaire, kent ormanları, işte piknik alanları gibi yerler kapatılmış. Geçici olarak halkın kullanımına kapatılmış. Yine il merkezindeki parklar, çocuk oyunları, halkın yoğun olarak kullandıkları parklar vesaire, mesire alanları kapatılmış, piknik alanları. İnsanların hafta sonu, hafta içi gidip piknik yaptığı yerler kapatılmış. Yine dikkat edin. En yakın mesafedeki market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçilere vatandaşlarımın zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak üzere yürüyerek gitmeleri 10 ile 17 arasında pazar günü sokağa çıkma yasağı ver ve marketler yine burada kısıtlı olarak çalışmasına karar verilmiş.
Aynı zamanda marketlere HES koduyla giriş ve marketteki sebze meyve reyonlarının kaldırılmasına karar verilmiş. Şimdi hep birlikte bütün kararları okuduk. İki tane çok yüksek riskli ilimiz ve artıştaki ilimiz. Gördüğünüz gibi okullarla ve sınavlarla ilgili herhangi bir diğer illere emsal teşkil edecek karar çıkmamış. Yine böyle gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Eğitimin her alanıyla ilgili gelişmelerden haberdar olmak için tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup bildirimleri açmak. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.